Kılıçdaroğlu'nun masasında Türkçülüğün Esasları kitabını gördük. Tüm bir video çekti. Nasıl yorumluyorsunuz? Kılıçdaroğlu'nun masasında Türkçülüğün Esasları kitabını gördük.
Evet.
Ee, nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Okumasında yarar var diye düşünüyorum.
Efendim başörtüsüyle ilgili bir çıkışı oldu.
Efendim yeni fezlekeler,
Geçmişte başörtüsüyle ilgili C H P'nin de hatalar olduğunu söyledi. Ve başörtüsünü siyasetin tekelinden çıkarmak için bugün bir kanun teklif vereceklerini ifade etti. Bu başörtüsü çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başörtüsü meselesi Türkiye'de dört yüz on dört milletvekilinin katılımıyla çözülmüş bir meseledir. Şimdi siyaset öncesi helalleşme kisvesi altında başörtüsünü istismar etmenin bir manası yoktur. Böyle bir yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde Milliyetçi Hareket Partisi geçmiş dönemde başörtüsü konusunda vermiş olduğu meclis kararının arkasında durur, yeni karara da ihtiyaç olmadığını söyler. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu başörtüsü meselesine bu kadar hassasiyet gösteriyorsa milletvekillerinden başlasın başörtüsünü.
efendim Meclis Başkanlığı'na yeni fezlekeler sunuldu. Ee, bir yandan da Anayasa Mahkemesi'nde H D P'nin kapatılma süreci de devam ediyor. Buna yönelik eski yasama yılında da mesajlarınız olmuştu. Yeni bir şey söyler misiniz?
Evet, süreç devam etmelidir.
Efendim fezlekelerden biri Sayın Kılıçdaroğlu hakkında. Fezlekelerden biri dün gelen.
Evet. Bana kalırsa öne alırım Kılıçdaroğlu'nun fezlekesini.
Efendim A B D ziyaretine ne diyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu'nun A B D ziyareti var.
A B D'ye gitmek bir çıkış yolu ise gitmesinde yarar var. Aydın zaten kürsüde, yolda yolunu şaşırır hale gelmiştir. Kılıçdaroğlu'nu gördüğünde de çok şaşıracaktır.
Teşekkür ederim.
Adım.